Herkese merhaba. Bir VEF's Voice programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz çok köklü bir kurumdan, Oxford International Education Group'tan Betül Gülgör Koçoğlu bizlerle olacak.
Merhabalar Gökhan Bey, merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Bu organizasyon için çok teşekkür ederim öncelikle.
Betül, biz teşekkür ederiz. Katıldın, değer verdin programımıza. Çok teşekkürler. Güzel bilgiler alacağız senden bugün, ümit ediyoruz. Oxford International İngilizce dil eğitiminin yanı sıra aslında üniversite hazırlık, yani Pathway dediğimiz programları sunan köklü bir eğitim merkezi. İngiltere, İskoçya, Amerika ve Almanya'da anlaşmalı olduğu üniversitelere geçiş imkanı sunan köklü bir kurumla karşınızdayız bugün. Yurt dışı eğitim sektöründe bilinen, öğrenciler arasında oldukça popüler bir okul. Yani yurt dışı eğitimde öğrencilere destek olurken aklımıza gelen, bizlerin de ofisimizde öğrencilere bilgi verdiğimiz zaman mutlaka değindiğimiz ve önlerine koyduğumuz bir okul. Ben aslında bu okulla çok yakın olduğum için okulda biliyorum. Şimdi bilmiyormuş gibi soru soracağım. Biraz o da beni değişik bir hisse sokuyor. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Soruyu alalım. Öncelikle öğrencilerimiz neden Oxford International tercih etmeli? Sunulan programlar nelerdir?
Oxford International'ın eğitim kalitesinin yanı sıra fiyatlarımızın uygunluğu da çok önemli bir avantaj ve öğrencilerimizin akademik altyapısına ve İngilizce seviyesine bağlı olarak en uygun programları sunuyoruz. Birçok program seçeneğimiz mevcut. Sunulan programlara baktığımızda lisans programları kısmında International Foundation Year dediğimiz bir yıllık hazırlık programları, International Year Zero dediğimiz üniversite bünyesinde verilen 4 yıllık lisans programlarının ilk yılı ve International Year One dediğimiz normalde 3 yıllık bir İngiltere'de verilen lisans eğitimin birinci yılını verebiliyoruz öğrencilere ve bunların hepsi öğrencinin akademik altyapısına ve seviyesine bağlı olarak öğrencilerimizi en uygun program için yönlendiriyoruz. Master kısmında ise pre-master programlarımız var. Pre-master artı master olarak birleşik master programları sunuyoruz. Bu da öğrenciler için güzel bir avantaj.
Yani diyorsunuz ki dil seviyesi yetersiz. İngiltere'de bir üniversiteye yerleşmek için en önemli kriterlerden bir tanesi dil. IELTS'ten genel olarak minimumda 6-6,5 bandında skor ister üniversiteler, değil mi? Bu tabloda siz diyorsunuz ki International Year One, Foundation gibi programlarla öğrencinin dil seviyesi çok yani yeterli olmasa da, yani 6 seviyesinde olmasa da biz öğrencilere bir şekilde burada bir kapı açıyoruz diyorsunuz.
Evet ve bizim Evet, çok pardon.
Öğrencilerden... Hı. Buyurun.
Bizim sınavımızı kabul etmemiz de çok büyük bir avantaj. Öğrencilerimizin IELTS'e girmesi gibi bir zorunluluk da yok programlarımızda.
Wow, bu da çok önemli bir bilgi. Öğrencilerden sık sık gelen soruların başında hazırlık eğitimi aynı okulda mı olacak? Yoksa İngilizce hazırlık ya da akademik eğitim için ayrı bir dil okuluna mı ya da hazırlık okuluna mı gitmem gerekir gibi sorular alıyoruz. Yani öğrencilerimiz sizin Pathway programlarınızı tercih ederse yıl boyunca aynı kampüste eğitim görüp o üniversitenin öğrencisi gibi bütün olanaklardan faydalanabildiğini biliyorum ben. Program bitiminde de üniversite eğitimine garantili geçiş yaparak devam edebiliyor ve tekrar başvuru yapmalarına da gerek kalmıyor gibi bir avantajımız var. Soruyu alalım. İngiltere'de birleşik lisans ve birleşik master sunduğumuz partnerlerimiz hangileridir? Bu programların diğer akademik hazırlık programlarından farkı nedir? Eğitim nerede alınır?
<laughs> Siz de durumu çok, çok güzel özetlediniz aslında eğitim programlarımızın farkı kısmında. İngiltere'de lisans ve master sunduğumuz programlar için partnerlerimiz University of Greenwich, Londra'daki partnerimiz, De Montfort Üniversitesi Leicester'da var, Bangor Üniversitesi Galler bölgesinde, Bradford Üniversitesi yine Bradford şehrinde, Manchester'a çok yakın, University of Dundee'de İskoçya'daki partnerimiz. Yani Birleşik Krallık'ta açıkçası her bölgede bir partnerimiz var diyebiliriz. Bu programların diğer akademik hazırlık programlarından en büyük farkı, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi bu programlarda ilk günden itibaren öğrenciler üniversitede öğrenci statüsünde eğitim görüyorlar. Yani ilk gününden itibaren konaklaması, kütüphanesi, eğitim alacakları lokasyon, her şeyiyle üniversitenin öğrencisi konumundalar. Başka bir bina veya lokasyon durumu kesinlikle yok. Örnek veriyorum, University of Greenwich'te okuyacaksa Greenwich'in kendi UNESCO Dünya Mirası olan Greenwich kampüsünde eğitim görüyor öğrenciler. Bu da çok büyük bir avantaj. Ayrıca sizin de bahsettiğiniz gibi programlar bittikten sonra garantili bir şekilde direkt geçiş sağlanıyor. Yani tekrar hiçbir başvuru yapmalarına gerek kalmıyor.
Harika. Ben de gerçekten Greenwich kampüsüne bayılıyorum. Benim ekibimdeki arkadaşlar da bunu bilir. Siz de oraya değinmiş oldunuz. Gayet ilgi çekici. Şimdi de çok ilgi çekici bir lokasyon ve konuya gireceğim.
Evet.
Oxford International Education Group olarak Oxford Uluslararası Pathway Koleji adında Oxford'da bulunan bir kolejiniz var. Bu kolejde işte eğitimin kalbi olan Oxford'da yer alıyor. 10.000 pound'a kadar burs imkanından bahsediyorsunuz. Devamında da dünyaca kabul görmüş prestijli okullara geçiş olanağı sunuyorsunuz. Sanıyorum burada foundation eğitimi veriliyor sadece. Doğru mu?
Foundation ve Pre-Master eğitimi verebiliyoruz.
Soruyu alayım. Oxford Uluslararası Pathway Koleji nedir, kimdir, avantajı nelerdir?
Oxford Uluslararası Pathway Koleji şu anda International Foundation Year ve Pre-Master programları sunduğumuz yeni kolejimiz. Özellikle sosyal bilimler alanlarında birçok program mevcut ve mühendislik programları da eklenecek. En büyük avantajı bu programı bitiren öğrenciler top ranking dediğimiz dünya genelinde en üst sıralarda olan üniversitelere geçiş sağlayabiliyorlar İngiltere'de.
Örnek veriyorum, University of Manchester, Birmingham, Sheffield, Queen Mary, Bristol gibi dünya genelinde ilk yüzde 200 olan okullara garantili geçiş imkanımız var. Bu tarz anlaşmalı olduğumuz okulların en az ikisinden offer alma konusunda garanti veriyoruz öğrencilere. Hatta notlarına bağlı olarak örnek veriyorum King's College London gibi dünyada ilk 10'da olan okullara bile geçiş sağlanabiliyor. Bizim eğitimimizi tanıyorlar. Bu da çok büyük bir avantaj. Artı sizin de bahsettiğiniz gibi burs imkanlarımız %50 civarlarında burs imkanlarımız var ve fiyatlar çok çok uygunlara gelmiş oluyor.
Süreden bağımsız bir soru sormuş olayım ben.
Tabii.
Fiyatla ilgili bilgi verme şansınız var mı şu anda?
Tabii şu anda normalde yıllık ücret 20.000 pound ama burslarla birlikte 10.000 pound'a varan burslar olduğu için %50'ye varan bir burs imkanı sağlanmış oluyor. Bunun için de en önemlisi öğrencilerimizin en yakın zamanda hem başvurularını yapması hem de belgelerinin değerlendirilmesi kısmıyla birlikte olabildiğince en yüksek bursları da umarım alır Türk öğrencimiz.
%50 burs demişken sanıyorum sadece Oxford Uluslararası Pathway Koleji değil de diğer programlarınızda da öğrencilere birçok burs imkanı sunduğunuzu biliyorum. Yine çok sık gelen sorulardan özellikle IELTS öğrencileri ya da IELTS'ten yeterli puanı alamayan öğrenciler bu foundation'lara girebilir diye biliyoruz. İşte 5'in altındaysa 4,5'sa bile girebildiğini biliyorum. Burada soruyu alalım. Oxford International London Center'ın sağladığı avantajlar nelerdir?
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. IELTS 4,5 ile Oxford International Londra merkezimize direkt öğrencilerimizi kabul edebiliyoruz. Bu programı okuduktan sonra öğrenciler Greenwich Üniversitesi'ne garantili bir şekilde geçiş sağlayabiliyor veya isterlerse başka üniversitelere de başvurabiliyorlar. Londra'da garantili geçiş sağlanacak üniversiteler portföyümüze yakın zamanda artacak ki bizim programlarımızı geçenler açıkçası çok rahat kabullerini alabiliyorlar. Artı diğer partnerlerimizde de örnek veriyorum. 5,5 yerine 5 veya 4,5 seviyesinde olan öğrencileri pre-sessional dediğimiz İngilizce hazırlık kurslarıyla da başlatabiliyoruz. Bunlar da 6 haftalık veya 12 haftalık programlar. Yani öğrenciler IELTS 4,5 seviyesiyle veya bu sonuca denk gelen bizim kendi sınavımıza da girip aldıkları sonuçlarla programlarımıza direkt başlayabiliyorlar.
Bu harika bir seçenek. Yani genelde çünkü İngiltere'de üniversite isteyen öğrencilerin en temel karşılaştığı problemlerden bir tanesi tabii ki dil seviyesi ya da işte IELTS mağduru olan kişiler var. İngilizcesi belli bir seviyede, aslında 6 seviyesinde ama IELTS sınav korkusuyla 6'yı göremiyor bir türlü. 4 kere giriyor, 5 kere giren öğrencilerimiz var bizim.
Kesinlikle.
O yüzden tabii ki onlara bir şekilde destek vermeye çalışıyoruz ama bundan daha iyi bir destek herhalde olamaz diye düşünüyorum. Öğrenciyi 5,5'la, 5'le, 4,5'la kabul eden bir program bence inanılmaz bir şans diye düşünüyorum öğrenciler için.
Ve Bütün eğitim süreçleri boyunca da ücretsiz bir şekilde İngilizce desteği alabiliyorlar. Bu da bence güzel bir avantaj. <laughs>
En karıştırılan konulardan bir tanesi de pre-master. Nedir bu pre-master, nedir bu pre-master deyip duruyorlar. Aslında soruyu da sormuş oldum ama yine Oxford International aracılığıyla çok avantajlı fırsatlar olduğunu biliyorum. Soruyu alalım. Kısa dönem pre-master programı tam olarak nedir?
Öncelikle pre-master ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Pre-master, master programına direkt başlayabilecek yine akademik olarak mezuniyet ortalaması yeterli olmayan veya İngilizce seviyesi uygun olmayan öğrenciler için sunduğumuz master hazırlık programları. Bizdeki pre-master programları 2,5 aylık veya 5 aylık olarak sunulan programlar. Yani diğer akademik hazırlık programları gibi bir yıl sunulmuyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Bu tarz kısa dönem programlar olduğu için Ocak'ta, Nisan'da, Haziran'da ve Eylül aylarında başlama imkanları var. Örnek veriyorum, öğrenci Ocak'ta mezun olup Nisan'da bile programına başlayıp Eylül'de asıl master'ına başlayabiliyor. Başka bir program tarihini beklemek zorunda kalmıyorlar. Hem de 2,5 ay gibi bir süreyle bile çok rahat bir şekilde master'a başlayabilecek seviyeye gelmiş oluyorlar. Fiyatlar olarak da tabii ki 2,5 ay veya 5 aylık olduğu için çok daha uyguna gelmiş oluyor. Bir yıllık master programlarının yarı fiyatları gibi düşünebilirsiniz.
Bu da yine gerçekten çok avantajlı. Anladığım kadarıyla burada sadece dil değil, öğrencilerin buna dikkat etmesi gerekiyor, değil mi? Pre-master'da master, esas master programında alacakları derslerin basic, temel konularına da yine değiniyorlar. Yani aslında bir master'a hazırlık programı tam olarak, bir dil programı değil.
Evet, kesinlikle. Hangi bölümü okuyacaklarına karar verip, örnek veriyorum, yine başka bir okuldan <laughs> örnek vereyim bu sefer. De Montfort Üniversitesi'nde diyelim ki marketing üzerine master yapacak öğrenci. Marketing olarak başvurulup direkt bu programlarda da birleşik program olduğu için tek bir başvuru ve tek bir vizeyle ilerleyebiliyorlar. 2,5 aylık pre-master'ını okuduktan sonra direkt marketing üzerine master'ına De Montfort'ta başlamış oluyorlar.
Süper. Ve tabii ki pandemi. Bu konuyu aslında artık gündemde tutmak istemiyorum ama yine de böyle sormadan da geçemiyorum. Oxford International Education Group olarak soruyu alayım. Pandemi döneminde öğrencilerimizin bilmesi gereken noktalar nelerdir? Hala devam eden bir süreç var mı aslında? Ben bunu da sormak istiyorum. Bu süreçte sizin desteğiniz nasıl oldu? Kısacası eğitim almak isteyen öğrencilerimize bu konu hakkında önerileriniz nelerdir?
Pandemi dönemiyle ilgili açıkçası sürekli yeni uygulamalar olabiliyor ülkeler bazında ve bu kısımda da biz öğrencilerimize en güncel bilgiyi sürekli olarak hem sizlere hem de öğrencilerimize bu bilgileri sağlıyoruz. Şu anda eğitimler yüz yüze olarak İngiltere'de başladı. İsteyen öğrenciler online olarak da başlayabiliyor. Aslında bir bakıma avantajlı bile oldu bu durum. Örnek veriyorum, belli bir süre online olarak başlayıp sonra kampüste istedikleri zaman yüz yüze eğitimlerine başlayabiliyorlar. Öğrenciler İngiltere'ye varmadan önce pre-arrival dediğimiz varış öncesi bilgi webinarları yapılıyor. Her aşamada prosedürel bilgiler öğrenci tarafından veriliyor. Şu anda da açıkçası kırmızı listeden de çıktığımız için ve Türkiye'de yapılan aşılar da kabul edildiği için çok çok rahat bir şekilde öğrenciler vizelerini alıp pandemi öncesinde nasılsa o şekilde başlayabiliyorlar programlarına.
Pandeminin herhangi bir olumsuz etkisi kalmadı yani süreç olarak.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Harika. Bunu bilmek de çok tabii ki sevindirici. Verdiğiniz bilgiler için çok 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 teşekkür ederiz. Son olarak süresiz bir sorumuz var. Aslında soru değil. Türk öğrencilere bu konularla ilgili vermek istediğiniz son bir mesaj var mıdır?
Programlara başvuru süreci sizin de bildiğiniz üzere çok kapsamlı ve detaylı ilerlenmesi gereken ve bir uzmanlar tarafından yönlendirilmesi gereken bir durum. O yüzden hem bu süreç kısmında hem de burslardan da faydalanabilmek için bu videoyu izleyen öğrencilerimizin en kısa zamanda sizlerle iletişime geçip sizlerin de uzmanlığından faydalanmasını öneriyorum. Başvurular genelde İngiltere için bir yıl önceden başlıyor açıkçası. Ne kadar erken başvurular yapılırsa o kadar da burs alma imkanları var. O yüzden bu videoyu izleyen öğrencilerimize en yakın zamanda İngiltere planları varsa sizinle de iletişime geçmelerini öneriyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizinle sanıyorum biz bir program daha yapmak zorunda kalacağız. Bayağı detaylı çünkü programlar. Anlattığınız bilgiler de çok değerli. En kısa sürede tekrar görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sizinle konuşmak çok keyifliydi. Özellikle Almanya ve Amerika için de bir sonraki görüşmemizde detaylıca yine bahsederiz.
Çok teşekkürler.
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin, sağ olun. Teşekkür ederim.